Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Pamuk Prenses pastası yapacağız. Hazırsanız başlayalım. Evet, üç tane yumurtamızı da koyalım. Bir bardak da şeker. Karıştırmaya başlayalım. Yarım bardak ılık su. Bir bardak unumuz. Yarım su bardağı nişasta. Hadi karıştıralım. Kabartma tozumuzu ekleyelim. Hadi pişirelim. Kekimizin arasına krem şanti yapıyoruz. Bir bardak süt. Bir paket krem şanti. Karıştıralım. Krem şantimiz de hazır. İki su, par- su bardağı süt. Bir paket çikolata tozu. Hadi karıştıralım. Krem şantimizi yayıyoruz. Çikolatamızı, çikolatamızı da ekliyoruz. Hindistan cevizimizi de ekleyelim. Pamuk Prenses pastamız hazır. Hadi yiyelim. Hmm. Çok güzel olmuş.